Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için Kanal yedinin sevilen reyting rekortmeni dizisi Yemin dizisinin iki yüz yetmiş sekizinci bölüm çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüler getirdik. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi reytinglerde birinci yerini korumaya devam ediyor. Muhteşem kadrosu ve konusuyla günlük dizi olmasına rağmen tüm dizileri reytinglerde geçerek birinci sırada yer almayı başarıyor. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. İşte sizler için çekimlerden olan kareleri videomuzda sunuyoruz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Özge Yağız diziden ayrılsa da seti oyuncu arkadaşlarını, sevgilisini sık sık ziyaret ediyor. İşte sizler için muhteşem kareler. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.